yüz altmış yedinci tadım testinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bu tadım testinde yine bir tada lezzeti deneyeceğiz. Türkiye'de ilk defa zerdeçallı ekmek içerisinde gurme bir lezzet var. Şöyle dana jambonlu cheddar peynirli sandviç, fakat ekmeğe bakın şöyle sapsarı ve kurkumin kaynağı olduğu yazıyor. Bu arada hemen şurada da çekiliş için şifre var biliyorsunuz ki. Daha önceki tada sandviç videomuzu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen açmaya başlıyorum. Sandviçimizi açalım. <laughs> Ya çok güzel gözüküyor. Böyle bildiğiniz civciv sarısı renginde. Baya baya sarı yani, bildiğiniz zerdeçalın o kuvvetli sarı renginden mevcut. Bu arada ben e, zerdeçalı çok fazla kullanıyorum. Her şeye kullanıyorum. Yani çorbadan tutun da bütün yemeklere hani azıcık bile olsa, şöyle bir çimdik bile olsa muhakkak katıyorum. Bir alışkanlık bende. Yıllardır süregelen bir alışkanlık. Bu arada sandviçimiz çok muazzam gözüküyor. Çok görkemli gözüküyor. Bakın şöyle şifreli kartımı hemen şöyle yan tarafa alıyorum. Ve sandviçimizi bence incelemeye başlayalım. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Daha önceki tada sandviç videomuzda pesto soslu bir sandviç denemiştik. Resmen hayran kalmıştım. Yediğim en lezzetli sandviçti. Öyle hatırlıyorum. Bakalım bu nasıl? Şöyle bir iç kısmını açıp bakmak istiyorum ilk önce. Salam yerine jambon var bu sandviçte. Şöyle dana jambon. Ekmek gördüğünüz gibi baya baya sarı. Şöyle yine sapsarı bir cheddar peyniri var. Bir de sos var. Bu ne sosuydu? Mayonez mi acaba? Hemen tadım testine geçiyorum. Güzel. Gerçekten bir lezzet kombinasyonu var. Bir ısırık daha alacağım. <laughs> Daha önce hiç bu kadar sapsarı bir şey yememiştim. Yalnız şöyle bir şey geldi aklıma. Görüntüsü o kadar farklı ki davet ve sunum masalarında bunlardan böyle küçük küçük muazzam kanepeler hazırlayabilirsiniz. Lezzetine gelecek olursak kesinlikle bunun yanında soğuk bir içecek tavsiye ediyorum. Ben beğendim arkadaşlar. Benim Ee, görüşüm çok güzel. Pesto soslu tavuklu sandviç için ben muhteşem demiştim yanlış hatırlamıyorsam. Bunun için de çok güzel diyorum. Hala benim için bir numara o pesto soslu sandviç. Eğer bulursanız mutlaka deneyin. Bu zerdeçallı sandviçi de yani bence görürseniz kaçırmayın. Yani benim ilk defa gördüğüm bir şeydi. Zaten şöyle bakın, Türkiye'de ilk yazıyor. Fiyatı da burada. Gurme lezzet diyor. Tadını da gayet beğendim. Zaten yerken çok e, keyif alıyorsunuz. E, lezzetini de alıyorsunuz. Bence çok güzel olmuş. yüz altmış sekizinci tadım testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.